Merhaba arkadaşlar. Bugün size 3008 ekranına telefonumuzu nasıl yansıtacağımızı anlatacağım. Ben kendi çabamla bulmuş olduğum bazı uygulamaları telefona indirdim. Bunun neticesinde de kurulumları yaptım ve gayet de başarılı bir şekilde ekranımı yansıtmış oldum. Tabii benim yapmış olduğum sistem öncelikle telefonunuzun rootlu olması gerekiyor. Kullanmadığınız böyle eski bir telefon varsa, özellikle Android olan, bunlar da daha hızlı ve seri bir şekilde yapabiliyoruz. Şimdi Android Auto ile zaten ekrana bağlanıyoruz. Burada benim ayrıca indirmiş olduğum, yani ekranda da görüyorsunuz şu an telefonum yansıtılmış. Şu uygulamayı yükledikten sonra <clears throat> gördüğünüz gibi benim telefonumun ekranı direkt televizyonun ekranına yansımış oldu. Şu şekilde baktığınızda şu an benim telefonumun ekranı direkt aracın ekranında. Yani burada istediğim şekilde isterseniz YouTube'a, isterseniz herhangi bir uygulama, hepsini açabiliyorsunuz. Yani burada tabii IPTV'ye kadar izleyebilirsiniz. Örnek veriyorum, şuradan bir YouTube'u açtığımızda. Bu arada telefondan kontrol ediyorum. Şuraya yazalım. <clears throat> Böyle baktığınızda araç hareket halindeyken de görüntü devam ediyor.
Bence çok
Gördüğünüz gibi. Tabii şu an hareket halindeyken çekemeyeceğim güvenlik açısından. Yani aynı bu şekilde hareket halindeyken de videoyu izleyebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi araç çalışıyor zaten. <clears throat>
Şimdi senin pembelerin bile temizleyemez o sayfaları.
Ben İstanbul Sultangazi'de oturuyorum. Dileyen olursa yakındaki arkadaşlara yardımcı olmaya çalışırım. Uzaktaki arkadaşlara da telefonla destek olmaya çalışırım inşallah. Görüşmek üzere. Herkese iyi bayramlar.